Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dünya ekonomisinde baş gösteren önemli krizler var. Bunlardan birincisi İngiltere ve Avrupa kıtasında emlak krizi var. Bu emlak krizine nereden gelindi? Yüksek faiz ortamından gelindi. Faizler yükseldiği için emlak sektörü yavaşladı ve bu emlak sektörüne kredi veren bankalarda sorunlar oluştuğunu ve batak riskleri olduğunu görüyoruz. Bu yönüyle de Avrupa Merkez Bankası bu yıl içerisinde önemli ölçüde faiz indirimleri yapacak ve burada arkadaşlar faizler ciddi ölçüde düşmüş olacak. Bunu yapmak zorunda kalacaklar. İkinci unsur ise Çin ekonomisinde deflasyonist ortam var. Burada da fiyatlar düşüyor. Yani varlık fiyatları düşüyor. Zaten emlak krizi ortaya çıkmıştı ki bununla beraber Çin borsalarında ciddi ölçekte aylardır bir düşüş var. Düşüş serisi devam ediyor. Çin hükümeti ve Çin Merkez Bankası burada piyasaları desteklemek amacıyla sürekli parasal genişlemeye gidiyor. Ancak Çin ekonomisindeki bu deflasyonist ortam, fiyat düşüşleri devam ediyor. Bu da Çin ekonomisinde daralma anlamına geliyor. Tüketimin azalması anlamına geliyor. Bu durumda önümüzdeki dönemde dünya ekonomisine etkilerde bulunacak ve genel anlamda Amerika'da büyüme devam ediyor. Avrupa kıtasında kısmi de olsa büyüme devam ediyor. Ancak önümüzdeki aylarda burada da ekonomide yavaşlama göreceğiz. İşte bu yavaşlama olgusu hem A B D Merkez Bankası Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine gitmesine neden olacak. Üçüncüsü ise İsrail ile Hamas arasındaki çatışma ortamı. Bu çatışma ortamının önümüzdeki dönemde devam etmesi bölgesel anlamda yeni savaşlara neden olabilir ki bu durumda bölgede ekonominin daralmasına neden olacak. Bu da elbette küresel ekonomi üzerinde bir risk unsuru oluşturuyor. Bu durumda önümüzdeki dönemde petrol ve doğalgaz fiyatlarının tekrar yukarı yönlü çıkmasını tetikleyebilir ki bu da maliyetleri artırır. Artan maliyetler de burada dünya ekonomisindeki yavaşlamaya neden olacaktır. Ve geriye dönüp baktığımızda dünya ekonomisindeki yavaşlama özellikle A B D Merkez Bankası Fed'in faiz indirim sürecine başlamasına ve akabinde de tekrar parasal genişlemeye gitmesine neden olacak. Peki bunları neden anlattım? Önümüzdeki dönemde özellikle faizlerin inmesi burada altın ve gümüşü destekleyecektir. Yine faiz indirim süreci A B D borsalarını destekleyecektir. Faiz indirim süreci kripto varlıkları destekleyecektir. Bu yönüyle de bu varlıklarımızı tutuyoruz. Bu konuştuklarımızın dayanaklarına baktığımızda I M F Başkanı dünya ekonomisinden yumuşak iniş bekliyor ve en geç iki bin yirmi dört yılı ortalarından itibaren hem Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimine gideceğini söylüyor. Çin ekonomisi tarafına baktığımızda özellikle Çin'de otomobil fiyatlarının ciddi bir şekilde düştüğünü görüyoruz.
Ta iki bin iki yılı seviyelerine kadar inmiş durumda oransal bazda. Yine Çin'de üretici ve tüketici fiyatlarında da düşüş serisinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani Çin ekonomisinde deflasyonist ortam söz konusu. Konut piyasası ile ilgili Bakan Şimşek'ten önemli bir açıklama geldi. Bakan Şimşek diyor ki önümüzdeki dönemde yeni sosyal konut projeleri geliştireceğiz ve dar gelirli vatandaşların konuta erişimini kolaylaştıracağız diyor. Tabii bu bana göre söylemde kalıyor. Çünkü ekonomi yönetimi zor durumda, bu yeni konutları üretmesi de oldukça zor gözüküyor. Bu yönüyle de kira fiyatlarının düşmesini beklemiyorum. Konut tarafında sıkıntı devam edecek. Ancak konut fiyatlarındaki artış özellikle faizlerin yüksek olması ve krediye ulaşmanın zor olması, yine mevduat faizlerindeki artış ile beraber yatırımcıların konuta ilgisi düşük. Bu yönüyle de konut fiyatları T L bazında yerinde kalsa ya da bir miktar artsa da dövizin altında kalacak. Peki bu durumda yeni konut almak için en uygun zaman dilimi hangisidir? Özellikle iki bin yirmi dört yılı son çeyreği ve iki bin yirmi beş yılı başlarında konut almak için uygun bir ortam olacak. Özellikle iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinden sonra tekrar konut fiyatlarının artmasını bekliyorum. Bu yönüyle de konut almak isteyenler iki bin yirmi dört yılı son çeyreği veya en geç iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinde elini çabuk tutsun. Ekonomi yönetiminin iki bin yirmi dört yılı enflasyon beklentisi yüzde otuz altı seviyesinde. Daha önce Merkez Bankası'nda çalışan Hakan Kara'nın bu paylaştığı grafikte ekonomi yönetiminin buradaki enflasyon beklentisi turuncu olan ve gerçekleşen enflasyonda şu mavi olan, gördüğünüz gibi ekonomi yönetiminin enflasyon beklentisi ile gerçekleşen enflasyon arasında ciddi bir fark olduğunu görüyoruz. Ve iki bin yirmi dört yılı enflasyonunun da bu ölçekte yüzde otuz altı seviyesi civarında gelmesi oldukça güç. Bana göre yüzde elli seviyesinde enflasyonu tutturabilirlerse bu da ekonomi yönetimi için başarı olacak. Çünkü halihazırda TÜİK'e göre enflasyon yüzde altmış beş seviyesinde ve politika faizi yüzde kırk beş seviyesinde seyrediyor. Öteki tarafta ise burada faiz arttırımları var, ancak bunun karşılığında özellikle ekonomi yönetiminin ve kamunun herhangi bir sıkılaşmaya gitmediğini görüyoruz ve sürekli bütçede açıklar oluşuyor. Parasal genişleme devam ediyor. Bu ölçekte de enflasyonun yüzde elli seviyesinde gelmesi oldukça güç. Ha, TÜİK burada enflasyonu yüzde elli seviyesinin altında gösterebilir ama bunun da gerçeklikten uzak olduğunu hepimiz biliyoruz.
Ve gelelim dolar kuruna. Dolar kurunda telgrafın tellerine kuşlar konmuş misali bir görüntü söz konusu. Burada ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası'nın kur yönünde ciddi anlamda bir kontrolü olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, diyorum ki ekonomi yönetimi bu yıl içerisinde doları kırk seviyesinin üzerine çıkmasına izin vermeyecek. Çıksa dahi hızlı bir şekilde tekrar kırk seviyesine taşıyacak. Bu yönüyle dolar tutmak yerine dolar bazlı varlıkları, ki altın olur, gümüş olur. Çünkü dolar kontrol ediliyor ama ons altın ve ons gümüş oldukça düşük ve makul fiyatlarda. Bunlarda da iki bin yirmi dört yılında artış bekliyorum. Bu yönüyle de altın ve gümüş tutmak dolar tutmaktan daha rasyonel bir karar olacaktır. Dolar T L kurunda da gıdım gıdım yukarı yönlü hareket devam ediyor. Seçime kadar otuz ikide tutacaklar. Seçim sonrası otuz beş atağı göreceğiz haftalar içerisinde. Ondan sonra da yılın ortasına doğru kırk bandına doğru bir hareketlilik görebiliriz. Ama dediğim gibi kırk bandı üzerine izin vermeyecekler ve sakın ha sakın gidip kırk bandı üzerinde dolar almayın değerli arkadaşlar. Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan bankacılarla görüştü ve burada özellikle mevduat faizlerinin yukarı çekilmesi yönünde tavsiyelerde bulunulduğu ortaya çıktı. Bu yönüyle mevduat faizleri önümüzdeki aylarda artış kaydedebilir. Tabii ki artan mevduat faizleri borsa içinde sıkıntı yaratacaktır. Çünkü mevduat faizlerinde getiri arttığında bu durum borsanın aleyhine işleyecek. Borsada yukarı yönlü hareket devam ediyor. Yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında sekiz bin dokuz yüz otuz üç seviyesi ilk destek bölgemiz ve bu seviye üzerinde kaldıkça yeni hedef dokuz bin dört yüz seviyesi olacak önümüzdeki dönemde. Dolar bazında baktığımızda Ocak iki bin yirmi üç yılında üç yüz beş dolar tepesi vardı ve bu seviyeye yaklaştığını görüyoruz. Daha sonra onun üzerinde yeni bir seviye vardı. O seviyede Eylül iki bin yirmi üç yılı itibariyle oluşmuştu. Orada da üç yüz on iki dolar seviyesini görmüştük. Bu yönüyle üç yüz beş dolar seviyesi ilk direnç bölgesi, onun da üzerinde üç yüz on iki dolar seviyesi var. Eğer üç yüz on iki dolar aşılırsa üç yüz yirmi dört dolar bölgesi var ki iki bin on sekiz yılında görmüş olduğumuz tepe, burası da çok kuvvetli bir direnç borsa açısından. Elbette borsa bu seviyeye geldiğinde dolar kuru da bu anlamda çok önemli. Ancak şu anki fiyatla hesapladığımızda yaklaşık olarak dokuz bin sekiz yüz seviyesinde oluyor T L bazında borsa. Yani dokuz bin sekiz yüz seviyesi borsa için şu an itibariyle çok kuvvetli bir direnç olarak karşımızda duruyor. Ondan önce üç yüz beş ve üç yüz on iki seviyeleri önemli direnç bölgeleri.
Bitcoin'de E T F rüzgarı sürüyor. on Ocak tarihinde Bitcoin E T F'leri onaylandıktan sonra dokuz milyar doların üzerinde Bitcoin'e yatırım olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde yirmi yirmi bir Nisan tarihlerinde Bitcoin'de halving olacak ve geriye dönüp baktığımızda Bitcoin'de halving sonrası önemli oranda yükselişler olduğunu görüyoruz. Bu yönüyle de arkadaşlar özellikle iki bin yirmi dört yılında Nisan ayındaki halving, yine A B D Merkez Bankası Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci, Amerika'daki seçimler önümüzdeki dönemde kripto varlıkları destekleyecektir. Kripto varlıklarda şu an itibariyle bir yükseliş oldu. Ancak kripto varlıklarda tüm yükselişi yüz kabul edersek bunun yüzde yirmi beşlik kısmı kat edildi. Bu yönüyle önümüzde daha yüzde yetmiş beşlik bir yol olduğu ortada. Bitcoin ve altcoin'lerde iki bin yirmi beş yılı ortalarına kadar yükseliş trendinin devamını bekliyorum. Elinizdeki kripto varlıkları tutun ve sakın ha sakın satmayın. Ve kripto fonlarına geçen hafta bir nokta bir milyar dolarlık giriş oldu ve bu girişin önemli bir kısmı Bitcoin'e oldu. Ancak burada Cardano yani A D A da ön plana çıktı. Bu açıdan önümüzdeki günlerde A D A tarafında bir hareketlilik görebiliriz. A D A'da burada elli günlük hareketli ortalama sıfır elli üç seviyesi ilk destek bölgemiz. Bu mor yirmi bir günlük hareketli ortalama sıfır elli seviyesi ise ikinci destek bölgemiz. Burada sıfır elli dört üzerinde kaldıkça sıfır altmış yedi seviyesi ilk hedef bölgemiz olacak. Şöyle geriye döndüğümüzde burada sıfır altmış beş üzerine çıktıktan sonra bizi bir seviyesi bekliyor olacak. Bitcoin yeniden kırk sekiz bin seviyesini zorluyor. Burada kırk sekiz bin üzerinde tutunan Bitcoin'in ilk hedef bölgesi elli iki bin bölgesi. elli iki bin üzerinde ciddi bir boşluk var değerli arkadaşlar. Destek anlamında ise eğer kırk sekiz bin üzerinde kalamazsa yeniden kırk dört bin dört yüz seviyesine geri çekilme görebiliriz. Ve burada kırk dört bin dört yüz ila kırk bir bin dört yüz aralığında yeni alımlar yapılabilir. Ethereum'da da kritik iki bin dört yüz altmış bölgemiz var. Önemli bir destek bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kalan Ethereum pozitiftir. Ve burada arkadaşlar ilk hedef iki bin yedi yüz seviyesi. Ondan sonra da üç bin seviyesi yeni hedef olacak. Ethereum'da elli günlük hareketli ortalama şu sarı çizgi iki bin dört yüz doksan dört seviyesi ilk destek bölgesi. Onun da altında iki bin yüz altmış bir seviyesi desteği bulunuyor.
Ve yine Quantfury üzerindeki diğer kripto varlıklarımız Solana, Avax, Optimism, I N J, Near, Render, Arbitrum, Link, S N X, Ethereum Classic, A D A, Polkadot, Aptos ve Matic. Bu söylediğim kripto varlıkları önceki videomda detaylı olarak analiz ettim. O videoyu izleyip bunlara bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar A B D borsaları tarafında yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Burada Nvidia hisse senedi iki bin on dokuz Şubat'ında seksen dokuz milyar dolar seviyesinde iken günümüzde bir nokta yetmiş sekiz trilyon dolar seviyesine ulaşmış durumda. Bu yirmi katlık bir artış anlamına geliyor. Nvidia hissesi daha iki bin yirmi üç yılı sonları itibariyle bir nokta iki trilyon dolar seviyesindeyken şu an itibariyle bir nokta yetmiş sekiz trilyon dolar seviyesine çıkmış piyasa değeri. Quantfury üzerinde aldığımız hisseler Coinbase, Mara, T L T, Tesla, Apple, Uber, Google, Nvidia, A R M, Microsoft, Amazon, Palantir, Meta, Intel. Arkadaşlar işlemlerimde Quantfury'yi tercih ediyorum. Çünkü hem alım satımda komisyon sıfır hem de kaldıraçta taşıma maliyeti sıfır. Hiçbir maliyet ödemiyoruz. Bu yönüyle Quantfury'yi kullanıyorum. İncelemek isterseniz videonun altında benim davet linkim var. Oradan gidip kayıt olup inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Quantfury nasıl kullanılır bununla ilgili detaylı kısa bir videom da bulunuyor. Bu videoyu da izlerseniz kolaylıkla hem kayıt olup hem de işlem yapabilirsiniz. Hemen piyasalara grafikler ölçeğinde bakalım. Dolar endeksi yüz dört on yedi seviyesinde yatay seyrediyor. A B D on yıllık tahvil faizleri yatay seyrediyor. Piyasa yarınki A B D enflasyon verilerini bekliyor. Yine Nasdaq'ta ve S and P'de yukarı yönlü hareket devam ediyor. Nasdaq on yedi bin dokuz yüz altmış iki seviyesinde ve burada ilk hedef on sekiz bin beş yüz on yedi seviyesi. Destek olarak yirmi bir günlük hareketli ortalamayı takip ediyorum. on yedi bin üç yüz kırk bir seviyesi burada destek. S and P tarafında da bu yükselen kanalın üst bant bölgesine kadar geldik. Bu bölgenin aşılmasıyla beş bin yüz seksen seviyesi ilk hedef olacaktır. Ve burayı da aşarsak beş bin altı yüz otuz dokuz gündeme gelecek yaptığım Fibonacci çalışmasında. Çünkü daha önceki zirveler aşıldı. Bir sonraki zirveyi tahmin etmek için Fibonacci çalışması yapıyorum. Burada da yine yirmi bir günlük hareketli ortalama desteği dört bin sekiz yüz doksan seviyesi diğer destek bölgemiz. Baktığımızda Euro dolar paritesi bir sıfır yedi otuz ikilere geldi. Oradan bir dönüş olduğunu görüyoruz. Yukarıda bir sıfır sekiz otuz altı bölgesi ilk direnç bölgesi. Aşağıda da bir sıfır yedi otuz iki seviyesini takip ediyor olacağız.
Euro T L'de otuz üç seviyesinin üstünde seyrediyor ve burada otuz üç üzerinde kaldıkça otuz altı seviyesi ilk hedef olacaktır. Amerikan petrolünde yetmiş yedi otuz iki seviyesi direnç. Burası aşılamazsa yeniden yetmişli seviyelere doğru bir geri dönüş görebiliriz. yetmiş yedi otuz ikinin aşılmasıyla seksen seviyesi gündeme gelecek. Arada yetmiş dört altmış üç seviyesi destek bölgesi. Doğalgaz fiyatları daha önceki dip seviye olan bir doksan altıyı da aşağı doğru kırdı. Burada bir seksenli seviyelerde tutunma çabasında. Eğer burada bir doksan altı seviyesi aşılamazsa bir elli ikili bölgelere daha önceki dip seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Bu yönüyle baktığımızda özellikle burada arkadaşlar dip bölgelere yakın bulunuyoruz. Orta uzun dönem açısından doğalgaz şu an için fırsat oluşturuyor. Altın bu yükselen trendi aşağı doğru kırdı. Aşağıda iki bin kritik desteği bulunuyor. Artık bu bölgelerde altın orta ve uzun dönem açısından oldukça makul bir fiyata gelmiş durumda. Yukarıda iki bin seksenin aşılmasıyla iki bin yirmi dört yılında iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz seviyesi yeni hedefimiz olacak. Gram altında da iki bin direnci var. Bu seviyenin üzerine çıktıktan sonra iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz ve sırasıyla üç binli seviyeler iki bin yirmi dört yılı içerisinde gündeme gelecek. Ons gümüş tekrar yeşil bandımızın içerisinde. Bu yönüyle burada arkadaşlar yirmi üç yirmi iki dolar bölgesi orta uzun dönem açısından önemli bir fırsat bölgesi. Yukarıda da ilk direnç yirmi dört elli altı, ondan sonra da yirmi altı yirmi beş kritik bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla otuz dolar bölgesi hedef olacaktır. Gram gümüşte bu kanalımızın taban seviyesine yeniden yakın. Bu yönüyle yirmi ikili seviyeler önemli bir alım fırsatı. Burada özellikle arkadaşlar kanalın üst band bölgesi iki bin yirmi dört yılı içerisinde hedef olacaktır ve otuz seviyeli bölgeler iki bin yirmi dört yılında gümüşte yeni hedef bölgemiz ve baktığımızda bu da yüzde elli bir kazanç potansiyeli oluşturuyor. Total birde yani ilk yüz yirmi beş kripto parada iki bin yirmi üç yılı Ekim ortalarında bir trilyon dolar seviyesinde bulunuyorduk ve hali hazırda burada yüzde yetmiş altılık bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Zaten arkadaşlar biz de o dönemlerde sepetimizi yapıp alım yapmıştık. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz. Hepinize bereketli ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.